Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir abim var. Yıllardan beri kendisini tanırım. Kendisi de uzman aşçı diyelim. Bir hoş geldin diyelim bakalım. Anlatacağı sevdiklerine güzel mesajları var. Evet, hoş geldin Kamuran abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Miraç Bey?
Eyvallah. <clears throat> Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV yayınlarını izliyorsun değil mi?
Aynen Miraç TV'yi izliyoruz.
Evet.
Miraç'ta memnun oldum. Böyle bir şeye katıldığımız için.
Evet.
Yıllardan beri arkadaşımızı tanırız. İyi bir esnaftır, iyi bir dostumuz, sevdiğimiz bir arkadaşımız. Merhabamız devam eder.
Hı. Evet. Kemal abi, memleket neresi soralım önce.
Memleket Sivas, 1958 Sivas doğumluyum. 40 küsür yıldır, aşağı yukarı 45 yıla mütakip İstanbul'dayım. 30 küsür senedir de 35 seneye tekabül de Habibler'deyim.
Ne işle uğraşıyorsun?
Bir ufak dükkanımız var. Esnafız işte, lokanta işi yaparız, köfte falan.
Maşallah.
Dostlara yani hizmet etmeye devam ediyoruz.
Evet, bayağı bir senedir aşçılık yapıyorsun da.
Yapıyoruz işte kendi çapımızda ufak tefek.
Aşçı da. <laughs> Evet. Peki Kemal abi, anne babası mı? Soralım bunu.
Baba sizlere ömür, anne sağ.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Kimin oğlu? Yani babanın ismi zikrederim.
Babanın ismi Sivaslı Tahir derlerdi.
Sivas'ta.
Evet.
Baban memlekette mi gömülü, burada mı?
Babam burada. Eski Habibler Mezarlığı'na defnettik 97'de.
Burada da. Evet. Tabii eski gelmişsiniz değil mi?
Tabii canım, eskiyiz burada.
Ama Sivas'ta doğdu.
Tabii canım, ben Sivas'ta doğmayım, burada büyümeyim.
Sivas. Evet. Kaç kardeşsiniz?
Aynen. 6 erkek, 2 kız, 8 toplam.
Evet. Bir tane Almanya'da Baki değil mi Baki?
Bir Hollanda, bir Almanya var kardeş.
Öyle değil mi? Ha, bir senin çocuğun da orada.
Ben kendi çocuğum Almanya'da.
Buradan da selamlar gönderiyoruz, sevgiler gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. İletiriz.
Pekala Kemal abi, senin şahsın kaç tane çocuğun vardı?
Benim kendi şahsım 4, 2 erkek, 2 kız. 3'ü evli, biri bekar.
Evet. O da hayırlısı nereden?
Aynen.
Peki hanım nereli?
İnşallah. O da memleketten, Sivas'tan.
Nasıl evlendiniz? Sevdalık mı? Kaçırma mı?
Yok, görücüsü.
Yoksa görücüsü mü? Sevdalık yapmadın mı?
Yok, bizde öyle bir şey yoktu.
O zaman yok muydu sevdalık?
Bizim gençliğimizde öyle bir şey yoktu.
<laughs> Evet, evet.
Öyle bir şey yoktu.
Evet Kemal abi, dünyanın her yerinde izleniyorsunuz.
Ben mutlaka.
Şimdi Almanya'da, kardeşin Almanya'da.
Kardeşimin biri Almanya'da, biri Hollanda'da, oğlum Almanya'da.
O oğlu ha, onlar da izleyecekler.
İzlerler inşallah. İnşallah.
Zaten yayınları izliyorlar, takip ediyorlar. Ne söylemek istiyor? Gittin mi Almanya'ya oğluna?
Allah davet ediyorlar, henüz gitmedim. Biraz daha erken.
Niye?
Başka bir işlerimiz var. Ondan sonra kısmet olursa bir tur yapacağız, böyle bir gezme turu.
Bir dolaşırsın değil mi? İnşallah, inşallah. Hı.
Nasıl diyeyim? Gideceğiz ama bir gün davet ediyorlar işte. Kısmet olmadı.
Gidersin inşallah.
İnşallah bundan sonra olursa gideceğiz. Bakalım.
İnşallah. Pekala, Sivas'ta yerlerimiz var.
Var yerimiz, yurdumuz var.
Evet.
Ara sıra bağ kopartmadık. Gidip geliriz. Tabii eş, dost, akrabalar var.
Gidiyorsun tabii. Hep öyle da İstanbul'da yerlisi yok mu zaten?
Ya mutlaka mutlaka öyledir.
Evet, evet.
Hep öyle.
Pekala Kemal abi, böyle Sivas'ta da şairlik var mı yani böyle?
Uzun hava, uzun hava okumalar.
Nasıl? Öyle bir şey yok bende.
Oynama gençliğinde mi?
Geçtiğimde falan yok. Öyle şeyleri pek şey yapmam yani.
<laughs> Evet. Ama maşallah 58 doğumlu aşağı yukarı 60.
Öyle. 58 yaş. 58 yaş, 58 doğum.
Evet.
Ama biz fiziğimizi koruduk.
Evet.
Kendimize iyi bakıyorduk da onun için.
Yukarı iyi, iyi bakıyor. Aslılar böyle göbekli olur ama sen <laughs> öyle değil mi?
Ben o cinsten değilim. <laughs> Ben kilo veren cinstenim, adam değil.
Evet. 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 Kamuran abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Kamuran abimizle güzel bir sohbet oldu.
Biz de Miraç kardeşimize, TV'sine başarılar dileriz.
Allah razı olsun. Bir de arşivde kalıyor. Ölür gider insanlar, görüntüsü kalır.
Ya kısmet artık. Belki bir gün
Aslında yani aklımda hep böyle trans şey geçiyorsun, bir yakalayamadım, yoğun oluyor bilmem ne falan.
ya şimdi dedim ya bir gideyim bir selam vereyim.
Bugün tesadüf dedim olsun. Kısmet bugünüydü.
Demek ki kısmetmiş ayrı.
<laughs> Evet. İş yerini aslında çekimde yapacaktım sana, daha sonra bakarız orada.
<laughs> Ne yapayım, kısmet artık, ona bir bakarız.
Evet. Çok teşekkür ederiz Kamuran abi.
Ben teşekkür ederim.
Kamerada bir yakışıklı salla. Evet, teşekkür ederiz. Yayına çıkabiliriz.
Türkiye'ye selamlar olsun.